Bunu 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 Cyber bunu. Bunu bunu.
Yakaladım kanka.
Kim lan?
Kemal'di, gördün mü?
Kemal Kemal.
Kışkırttı beni.
Eray saçmalama amına koyayım ya.
Yakaladım.
Kemal.
Oğlum ya bak sikeceğim R P'nizi ha.
Yakaladım.
Kanka Kemal. Lan sensin kışkırtıyorsun bizi amına koyayım.
Kemal de orada öldürdü dedim. Mikrofonu açık kalmış malın amına koyayım.
Kanka ben tünelde saklanıyordum, gördüm bu.
Cyber net eray, net eray Cyber, net eray.
Nerede
Orospu çocuğu seni.
Kendi bile vermiş ananı sikeyim. Kendi benden.
Nasıl lan?
Bu oyunun amacı, bu
Nasıl?
Nasıl lan Cyber?
oyunun amacı ne? Ne?
Çıktım amına koyayım. Ne yapıyoruz biz amına koyayım? yirmi bin kişiye ne izletiyoruz ya?
Kanka bu oyunun amacı ne?
Oğlum bir kendinize gelin.
Bu oyunu biz sana daha sonra öğreteceğiz.
Ne yapıyoruz amına koyayım?
Tam böyle bir oyun.
Bir dakika bir dakika gel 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 Kemal
Yok kanka
Ne oldu?
gel lan.
çıktım.
Ba Son mu?
Bir tane daha lan gel.
Son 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 son.
Son son son
Son
Ben oynamam baba,
son.
son tamam son son.
gelmem ya oynamam.
Son kanka son.
Tamam son gel gel Eray son.
Son kanka son.
Ama hile yapıyorsunuz amına koyayım.
Son oğlum son adam.
Lan Eray son lan gel lan gel.
Hilesiz tamam, bu sefer hilesiz tamam mı Jrokez?
Aynen aynen aynen.
Map'i falan değiştir, bilmediğimiz olsun istersen. Son ciddi.
Ben bunu zaten bilmiyorum orospu çocuğu.
Yo yo bu bayağı basit.
<laughs> Hayır hayır doğru. Bu adam yeni öğrendi de.
Bu mu lan amına koyayım?
Bana yüz diyor buraya gelince.
Hadi konuşmayın, susun.
Ne diyor? Aramızda bir imposter var. Jrokez nerede lan?
Evet.
Sen nereye gittin lan?
Konuşmaya gerek yok.
Orospu çocuklar.
<laughs> Speedrun kanka devam.
<laughs> Helal lan sana speedrun, helal. Devam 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 devam.
Rahat ol rahat ol rahat ol bende bende.
Helal olsun sana.
Kanka senin yayına baktım sen değildin. Eray da öyle hareketler sağ şey yapmıyordu, e, yapmıyordu. Ben dedim Cyber'dır.
Oğlum yayın kapatacaksın amına koyayım, öyle iş mi var ya?
Yok, yok.
Tamam Kemal gel, bir tane görev var.
Harbi yapmadım.
Bir tane görevi yaparsan oyun bitiyor bu arada.
Tamam ne görev var aga?
Bu renki orospu çocuğu bilerek mi seçtin?
Cyber'dı gördüm.
Cyber ölmüş oğlum.
La.
Yine benmişim amına koyayım.
Yo yo Cyber öldü. Cyber kanka.
Eray anladın mı oyunu?
Anladım.
Orospu çocuklar. <laughs>
Kendine vermişsin orayı.
Sen ne? Ben kendim olduğumu biliyorum oğlum, ben şey adamım. Net adamım amına koyayım.
<laughs> Ben de bir kendimden şüphelendim, anladın mı yani?
Bizde yalan yok amına koyayım.
Ben kendimden şüphelendim orada.
Oğlum keşke tak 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 öldürebilsen ya.
Oğlum başka map açsana, başka map.
Ya amına koydum, sanki çok fark edecek ya başka map açınca.
üç katil yap, bir tane şey yap.
O onu yapamıyorum ki.
Aynen.
Ben bitirdim görevimi.
Ne görevini bitirdin? O siktir, bir görev var harbiden.
Bitirdim görevimi, bak ilerlettim, ilerlettim. Orospu çocuğu.
Kim lan?
<laughs> Orospu çocuğu, çocuğu niye öldürdün?
Gördüm ben, gördüm.
Yine vurdu geçti değil mi Cyber amına koyayım?
Gördüm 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 amına
Gördüm.
Cyber vurdu geçti amına koyayım.
koyayım.
Anasını sikeyim.
Sizin ananızı sik. Lan Jirox'tu ya.
Gökhan <laughs> yarrak güzel amına koyayım.
Şurası ya diyor adam. Ya oyunun anasını siktik bu arada ya. Gerçekten yani.
Böyle oyun daha zevkli ha.
Böyle başlasam <laughs> böyle hadi gel amına koyayım.
Kemal gel bir ve bir amına koyayım. <laughs> Bu arada bir şeye koşun, göreve koşun, göreve koşun, görevinizi yapın, koşun.
Bir görev var, bir görev var, bir görev var. Koş.
Koşun koşun koşun, göreve yapın, görevi yapın.
Görev nerede?
Taba basınca çıkıyor, taba basınca çıkıyor.
Ben yaptım, ben yaptım.
Ben de yaptım, ben de yaptım.
Taba bas, taba bas, Cyber.
Taba bas Cyber, taba bas. Taba basınca çıkıyor map'te.
Kaç kaç kaç, orospu çocuğundan kaç, kaç orospu çocuğundan.
Kendinden kaç.
Kaçın, kaçın oğlum, kaçın, kaçın.
Ananı, aa, aa, hastane, hastane. Aa.
Oğlum şu hızı ayarla, ben yürüyemiyorum. Bir yere çarpıp duruyorum.
Tamam işte oğlum, yürümeyeceksin, koşacaksın zaten.
Şurası en yavaş <laughs> yapsana, en yavaş ne?
Kanka dur bir, bir, Barcelona, Barcelona.
yirmi K insan da oturdu bunu izliyor ya.
Abi göreve koşun, göreve koşun, göreve.
Göreve, göreve, göreve. Herkes göreve. Aynı anda görev yaparsa herkes biter oyun. Şura şura görev dediği şurası. Aynen.
Ne yapıyoruz buna?
Orospu çocuğu. Kemal, Eray.
Eray'ı gördün değil mi geçerken oradan?
Eray, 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 Eray.
Sarı. Sarıyı gördün oradan geçerken.
Amcık herif seni.
Kara köpek seni.
Orası öyle bir şey yaptınız ki ben kendimi katil zannettim gerçekten.
<laughs> Sen niye kendine verdin amına koyayım?
Ben ikna aldım amına koyayım. Adamı ben öldürdüm galiba.
En yavaş yapsana Jrokez. En yavaşını.
Dur yapayım.
Orası gidemiyorum.
Lan! Tamam ya.
Benim oyun bozuldu.
Görevleri yapalım arkadaşlar.
Tüm tofaşçılara armağan olsun. Virajda varsa bariyer, aldırma sen de yan ver yan ver. Ölüme gidelim de mazot mu yok dedik birader.
Beyler.
Biri öldü. Ben bir katil olabilirim
Bu mal
Kim
hepiniz için.
ya ben söyleyeyim.
öldürdü lan? Görmedim amına koyayım.
Bu mal mal e, renk ka- şeyleri görmüyor ya, kabloları.
Oğlum.
Ölsün dedim amına koyayım. Zaten yapamayacaktı görevi.
Ananın amına.
Sen suçu Ke- Kemal'in üstünden kendine çektin ha.
<laughs> Ya o ne demek Cyber? <laughs> Renk körü ayıp olmasın diye öldürmüş oğlum. Bak şimdi bak bu oyuna ne yapıyorum bak şimdi.
Ya öyle bir şey olabilir mi?
Oyun böyle aynı şekilde dursun. Bak. Ne oldu? Niye gelmiyor jrokez? Kod, kodu gösterdim. Kodu lan abone geldi, abone geldi. Kodu gösterdim.
Gelsinler, gelsinler. E gelin amına koyayım.
Ben şurada karşılayayım gelecekleri.
Gösterdim kodu.
Oğlum arkadaşlara lokum dağıtın.
Jrokez kişiyi arttır kişiyi.
Kişiyi arttıramam ki.
Nasıl yani?
Çık, çıktır yapmamız lazım.
O ne ya böyle?
Tamam başlat başlat.
Ezberçi mi dedi adam? Ya ilk yine ben ölürsem anasını sikerim artık yani.
<laughs> Cyber nasıl? Kesin Berke'ydi ha. Kesin Berke bu arada biri. Berke hadi lan.
Cyber sen bize müzik versen ölüyken.
Yarrağa bak, Cyber Radyom bu. Ben öyle değilim ki, yürüyebiliyorum. Hangi müziği vereyim? Ananı sikeyim Kemal geldi.
Benim söylediğim var ya, şey söylediğim. <laughs> Ya bunu nasıl beceriyorsunuz konuşmadan? Amınızı sikeyim ya. Bir de izleyicilerle girdik yani. Bir de birbirlerine veriyorlar amına koyayım. Dur drop ayarlıyorum ayarlıyorum drop'u.
Orospu
<laughs>
Orospu.
Bu ben hiçbir şey anlamadım. Siz kaç gündür bu oyunu böyle mi oynuyorsunuz?
Hadi vur deli gönlüm. Onu atsana Cyber benim söylediğimi.
Söylüyorsun ya zaten.
Hadi be.
Tamam be. Ver.
Hadi vur deli gönlüme. Jrokez'i sattılar. Oo kazandık lan. Demek ki öbürü kimdi Jrokez?
Jrokez da orospu, Jrokez da.
Ber Berke'yi de amına koyayım.
Hayır Jrokez da biri. Oo Berke'yi direkt astırdın mı amına koyayım?
He sikerim
Plays yapmışım ha ben de. Siktir gitsin şimdi oyunu. <laughs>
Bu, sen ne yapıyorsun burada?
Orospu, orospu Cyber. Orospu Cyber. Gözümün önünde vurdu, gözümün önünde.
Hah, katil öldü amına koyayım.
Beyler biliyorsunuz.
Ya ya böyle oyun mu var? Görev yapalım bir amına koyayım be. Ana.
Şak be neyi düşünüyorsun amına koyayım ya? Ya neyi aslında amına
<laughs> Let's go. <laughs> Oğlum biz niye şu an eğleniyoruz amına koyayım? Ne oluyor bu oyun böyle değil.
koyayım? Ben çıktım. Amına koyayım çıktım beynim eridi. <laughs>
Jrokez şunu on yap ya. Daha karışık olur o zaman.
Kemal ben çıktım sikerim ya.
Aa. Aa. Bir görev var. Herkes bir görevi tamamlarsa biter.
T,
Beni niye beni niye attınız?
T görev yap.
Atmadık ki. Girmen lazım hemen. <laughs> Bina ünlü oldu. <laughs> Neyi düşünüyorsunuz oğlum?
Kanka yazışıyoruz.
Taktik yapıyor bir sus lan.
Yazışıyoruz mu?
Oğlum chatten yazışıyoruz.
Nere lan chat?
Sağ üst, sağ üst, sağ üst. <laughs> Anasını sikeyim. Ya baba siktirin gidin ya. Biz bu oyunu nasıl oynuyoruz ya?
Çık amına koyayım ya.
O siktir. Football Manager iki bin yirmi bedava lan Epic Games'te şu an.
Götüne sokarsın onu.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Para aldın amına koyayım.
Ne alakası var?